Bu videoda havaalanında işinize yarayacak önemli İngilizce cümleler öğreneceksiniz. Sizlere hazırladığım videolardan en yüksek verimi alabilmeniz için üç dört defa dinlemenizi ve benimle birlikte cümleleri tekrar etmenizi tavsiye ediyorum. Can I see your passport? Pasaportunuzu görebilir miyim? Can I see your passport? I have one carrier on bag. I have one carrier on bag. Bir el çantam var. Is my luggage too heavy? Bagajım çok ağır. Is my luggage too heavy? Do you have a visa for this trip? Do you have a visa for this trip? Bu seyahat için vizeniz var mı? Please go to gate twelve. Please go to gate twelve. Lütfen on iki numaralı kapıya gidin. Is the flight delayed? Is the flight delayed? Uçuş gecikti mi? My seat number is twenty-four A. Koltuk numaram yirmi dört A. My seat number is twenty-four A. Where is the security checkpoint? Where is the security checkpoint? Güvenlik kontrol noktası nerede? I cannot take liquids through security. Güvenlikten sıvı geçiremezsiniz. I cannot take liquids through security. I am looking for the departure screen. I am looking for the departure screen. Kalkış ekranını arıyorum. When will boarding begin? When will boarding begin? Biniş ne zaman başlayacak? The gate will close in ten minutes. Kapı on dakika içinde kapanacak. The gate will close in ten minutes. Do I need to take off my shoes? Ayakkabılarımı çıkarmam gerekiyor mu? Do I need to take off my shoes? Your boarding pass please. Your boarding pass please. Biniş kartınız lütfen. I need help with my luggage. I need help with my luggage. Bagajımla ilgili yardıma ihtiyacım var. This is my first time flying. Bu benim ilk uçuşum. This is my first time flying. You cannot enter without a ticket. Bilet olmadan giremezsiniz. You cannot enter without a ticket.
My flight was cancelled. Uçuşum iptal edildi. My flight was cancelled. I want a window seat, please. Lütfen cam kenarında bir koltuk istiyorum. I want a window seat, please. Is there free Wi-Fi in the airport? Is there free Wi-Fi in the airport? Havaalanında ücretsiz Wi-Fi var mı? Do you accept credit cards here? Burada kredi kartı kabul ediyor musunuz? Do you accept credit cards here? I can't find my gate. I can't find my gate. Kapımı bulamıyorum. Is my bag too big for the cabin? Is my bag too big for the cabin? Çantam kabin için çok mu büyük? Where can I charge my phone? Where can I charge my phone? Telefonumu nerede şarj edebilirim? Your I D doesn't match your ticket. Kimliğiniz biletinizle uyuşmuyor. Your I D doesn't match your ticket. I need to change my seat. Koltuk numaramı değiştirmem gerekiyor. I need to change my seat. My suitcase is damaged. My suitcase is damaged. Bavulum hasar gördü. Is there a restaurant in this terminal? Bu terminalde restoran var mı? Is there a restaurant in this terminal? I missed my connecting flight. Aktarma uçuşumu kaçırdım. I missed my connecting flight. My luggage didn't arrive. My luggage didn't arrive. Bagajım gelmedi. The flight is fully booked. Uçuş tamamen dolu. The flight is fully booked. Can I take my laptop on board? Dizüstü bilgisayarımı uçağa alabilir miyim? Can I take my laptop on board? I am traveling alone. Yalnız seyahat ediyorum. I am traveling alone. Where do I pick up my baggage? Bagajımı nereden alabilirim? Where do I pick up my baggage? This is my e-ticket. Bu benim e-biletim. This is my e-ticket. You can pay at the counter. You can pay at the counter. Gişede ödeyebilirsiniz.
My flight departs in one hour. Uçuşum bir saat içinde kalkıyor. My flight departs in one hour. Is there a smoking area? Sigara içilen alan var mı? Is there a smoking area? My boarding pass is on my phone. My boarding pass is on my phone. Biniş kartım telefonumda. Do I need to go through customs? Gümrükten geçmem gerekiyor mu? Do I need to go through customs? Is my passport okay? Is my passport okay? Pasaportum tamam mı? I am lost my boarding pass. I am lost my boarding pass. Biniş kartımı kaybettim. You need to wait in the lounge. Bekleme salonunda beklememiz gerekiyor. You need to wait in the lounge. Is this my gate number? Is this my gate number? Bu benim kapı numaram mı? Where can I buy a snack? Where can I buy a snack? Atıştırmalık nereden alabilirim? Your flight is about to depart. Uçuşunuz kalkmak üzere. Your flight is about to depart. I can't find my gate on the screen. I can't find my gate on the screen. Ekranda kapımı bulamıyorum. Your bag is too large to carry on. Çantanız kabin bagajı için çok büyük. Your bag is too large to carry on. The airport is very crowded today. Havaalanı bugün çok kalabalık. The airport is very crowded today. Is this seat taken? Bu koltuk dolu mu? Is this seat taken? I forget my passport in my bag. Pasaportumu çantamda unuttum. I forget my passport in my bag. Bu tarz İngilizce videolar sizlere katkı sağlıyorsa videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.